Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla harika iki turun ardından şimdi geldik final turumuza ve ben inanıyorum ki bu ekip finale çok hazır, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Harikasınız. O zaman Kadir için gelsin kategorilerimiz. Mutfak, müzik aletleri, genel kültür, anlam bilgisi hangisi olsun?
Çankırı'nın Ç'si.
Çankırı'nın Ç'si mutfak kategorisinden geliyor sorumuz. Görelim. Birçok şehrimizde yapılan Ege bölgesiyle özdeşleşmiş bir yiyecektir. Nokta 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 dolması. Süremiz başladı.
Birinci kelime biber alabilir.
Zümra başlattı ekip çalışmasını.
Biber kaçmak dolması olmaz.
Kaçamağı.
<laughs> Ne dolması olmaz dedin?
Biber kaçmak dolması diye düşündüm de.
Biber kaçamağı da olmasın.
Kaçmak dolması.
Hadi bir kutu açalım.
Biber kaçağı dolması. Biber kaçağı dolması.
Tam basıyordum bas.
Zümra sen de mi onu diyecektin?
Evet, onu diyecektim aklımda.
Biber kaçığı dolması mı?
Biber kaçığı.
Görelim. Olmadı.
Biber kaçağı.
Biber kaçağı dedi.
Evet. I değil. A.
Bıçağı olabilir mi?
Bıçağı.
Biber bıçağı.
Doğru mu? Görelim. Olmadı. Ben bir kutu açacağım arkadaşlar. Öyle düşünelim. Açalım bir kutu.
Ya belki orada B çıkarsa biber bıçağı olur.
Ha yok.
Biberi eledik.
Koltuk.
Katar.
Koyun.
Ege bölgesinde çok meşhur.
Koyun olabilir birincisi.
Bu dolma. Yiğit.
Koyun kaçağı.
<laughs> Kaçağı.
Koyun kaçağı.
Koyun
Kaçağı neyi düşünerek söylüyoruz arkadaşlar?
kaçağı.
Tahmin.
Koyun
Doğru mu görelim? Bakın bu bir dolma. Bir kutu daha açalım, öyle düşünelim. Kadir'cim dikkat et, düşebilirsin.
İlki kazak.
koyuk.
Bu bir 10 saniyemiz var. Bakın bir dolma. Bir kutu daha açalım.
Kabak saçı. Kabak saçağı dolması.
Ya buldum buldum.
<laughs> Zümra buldum diyor. Yiğit'in cevabı doğru mu? 200 puan ekler miyiz kumbaraya, görelim? Olmadı Zümra.
Kabak çiçeği dolması. Son.
Acaba düşündük, taşındık, sonunda doğru cevabı bulduk mu arkadaşlar? Görelim cevabımız doğru mu?
Yes! 6 saniye kala.
Şahane bir ekip çalışmasıyla cevabımızı bulduk. Harikasınız. Zümracığım senin için geliyor kategoriler.
Hangisi olsun?
Mutfak olsun yine. Ne?
Mutfak olsun yine. N harfi sorumuzu görelim. Hamsili pilav, kara lahana sarması, kuymak gibi yemekleriyle ünlü mutfaktır. Nokta nokta mutfağı. Süremiz başladı.
Buldum.
Karadeniz.
Evet.
Ekip arkadaşların da sana katıldı, evet dediler.
Karadeniz.
Doğruysa 200 puan daha ekler miyiz kumbaramıza? Şahanesiniz.
Hadi.
Arkadaşlar, hadi bir kumbaraya gidiyorum. Tamam mı?
Son 3 soru.
Bakalım kaç puanımız var. Son 3 soru kaldı. Haklısınız. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan var.
Ben yanlışlıkla ettim.
Kumbaramızda 2090 puanımız var arkadaşlar ve hedefimiz için kalan puansa 410.
3 soru.
3 soru daha bilirsek ödül bizim. Yiğit'le devam ediyoruz.
Müzik aletleri ordunun olsu.
Müzik aletleri ordunun o'su sorumuzu görelim. Pena ile çalınan, şişkin gövdeli, kısa saplı, telli müzik aletidir. Süremiz başladı.
Bağlama yok, bağlama değil. Bağlama değil, o neydi?
Şey.
Bağlama değil.
Müzik aleti çalanlar vardı bu ekipte.
Ya nasıl olduğunu biliyorum.
Bir bateristimiz var.
Ne olduğunu da biliyorum ama adını bilmiyorum.
Biliyorum, adını unuttum.
Böyle kabak gibi bir şey görünüyor.
Dilime gel. Evet.
Böyle ucunda böyle çok ince bir sapı var. Ve altında böyle şey bir şey var.
Açalım bir kutu.
Gitarımsı bir şey.
Bağlama değil.
Hı?
Bir kutu daha açalım. Bence biliyorsunuz hepiniz. Kadir?
Mandonom.
Bir daha söyle.
Mandonom. Mandonom.
Doğru mu görelim? Olmadı.
Mondonom olabilir.
Şey biliyorum ama unuttum.
Bir kutu daha açalım. Son 32, 33 saniyemiz. Bir kutu daha.
Mondolon.
Yiğit.
Mandolon.
Doğru mu görelim? Olmadı. Arkadaşlar ne olabilir? Bir kutu daha açalım.
Mandolin.
Mandalin.
Mandolin.
Mandolin.
Olabilir bence.
Doğruyu 800 puan atar mıyız kumbaramıza?
Atarız.
19 saniye kaldı.
Görelim.
Doğru.
Bravo. <laughs> Arkadaşlar kaç soru bilirsek ödül bizim?
2.
2.
2 soru bilirsek ödül bizim.
Hayır, son 2 soru.
Elif Naz'la devam ediyoruz.
Sonra da son soru geliyor.
Genel kültür annem Bircan'ın B'si.
Genel kültürden Bircan Hanım'ın B'si sorumuzu görelim.
Yıkanırken suyun dışarı sıçramasını önleyen cam veya plastik bölmedir. Süremiz başladı.
Buldum.
Ben bulamadım.
Hemen.
Biliyorum ama bulamadım.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Yıkanırken, duş alırken.
Ne olduğunu da biliyorum.
Ha, buldum.
Duşakabin.
Doğru. Son bir.
Biraz benim yardımlarımla da galiba. <laughs> Cevap doğru mu görelim? <laughs> Bazen böyle cevap kaçıyor arkadaşlar.
Duşakabin. Son soru. Hadi son soru yaparız.
<laughs> Elif Nazcığım, kutluyorum seni de. Arkadaşlar, Yiğit de seni tebrik etmek istiyor. Teşekkürler Yiğit'ciğim. Şimdi bir soru daha bilirsek ödül bizim. Çok heyecanlı. Kadir için geliyor kategoriler.
Müzik mi seçsem, genel mi seçsem?
Hangisi olsun?
Leman'ın L'si.
Leman'ın L'si genel kültürden geliyor sorumuz. Akarsular tarafından parçalanmış yüksek ve geniş düzlüktür. Süremiz başladı.
Kanyon değil. Ben gittim.
Var mı fikrimiz? Hadi bulalım cevabı.
Kutu açabilir miyiz?
Ödüle gidelim.
Kutu açabilir miyiz?
Biraz düşünelim önce. Hemen kutu açmak yok. Akarsular tarafından parçalanmış yüksek ve geniş düzlük.
Kır diyeceğim de kır <laughs> olmaz.
Kır olmuyor ya.
Son 30 saniyemiz, bir kutu açalım.
Plato.
Plato.
Aklıma geldi.
Arkadaşlarına sorar mısın Kadir'cim, sana katılıyorlar mı?
Plato, Plato değil mi? Plato.
Herkes katılıyor mu?
Plato.
Olabilir.
Evet.
Ben onu diyecektim.
Peki biz bu cevapla Elif Naz, Yiğit, Zümra ve Kadir'in ortak çalışmasıyla ödülü alır mıyız görelim? Bravo!
Yes be.
<laughs>
Oo, Süper Kumbara.
Şahanesiniz. Teşekkürler. <laughs> Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Kadir. Bravo Kadir. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Zümra. Bravo Zümra. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Yiğit. Bravo Yiğit. Ve Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Elif Naz. Bravo Elif Naz.
Arkadaşlar hepinizi kutluyorum. Öncelikle çok güzel bir ekip oldunuz. Bunun için de ayrıca kutluyorum. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Güzeldi.
Güzeldi.
Şahaneydi değil mi? İyi ki geldiniz.
Son soruda çok streslendim.
Evet ama ekip olarak bildiniz arkadaşlar. Sizi kutluyorum.
Bildik, başardık.
Başardınız. Şimdi ben merak ediyorum. Bir Ödül abla var ya buralarda. Gören var mı Ödül ablayı?
Evet, biliyorum.
Tam karşıda.
Nerede? Geldi mi?
Şurada.
Evet.
Duygu abla yine karanlıkların içinden çıktı diye düşünüyorum. Hoş geldin Duygucuğum. Teşekkür ediyoruz Ödül ablamıza. Ödüller elinde bizi bekliyor karanlıkların içinde. Elif Nazcığım, iyi ki geldin.
Acaba ne?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yiğit'ciğim iyi ki geldin. Teşekkürler. Zümra'cığım iyi ki geldin. Teşekkür ediyoruz. Ve Kadir'cim iyi ki geldin.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ekran başındaki siz sevgili kardeşlerimiz, eğer siz de burada bize katılmak isterseniz başvuru adresimiz www.tv360.com.tr. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hadi hep beraber el sallayalım. Hoşça kalın.